Merhaba kankitolar. Bugün sizinle Hande Erçel'in Vogue dergisi için çekildiği fotoğraflardaki makyajı ve saçı yapacağız. Evet, bunu yapmazsam içimde kalırdı. Çünkü kahkülüm varken hazır. <laughs> Saçım da varken hazır. Dedim ki böyle bir şey yapayım. Neden yapmayayım ki? Oradaki makyaja falan çok benzemedi büyük ihtimalle ama saçım benzedi biraz. İşte böyle bir şey yapmak istedim. O zaman izlemeye devam edin ve beni takip edip abone olun, bir şeyler yapın, beğenin. Böyle videoların daha çok gelmesini isteyin falan. Hadi bakalım videoya geçelim o zaman. Öpüyorum sizi. Evet, başlıyorum şimdi. Göz altlarımı biraz kapatacağım yani. Şu an çok kötü durumda değiller. Çünkü biraz fondöten, gerçi BB krem kullanıyorum ben. BB krem geçtim biraz. Bunlar yine Beaulis'in şeyleri, ürünleri <laughs> diyeyim. Şöyle kapatıyorum göz altımı biraz. Hande Erçel gerçekten çok güzel bir kadın. Yani orada da bence muhteşem olmuş. İşte bir şektomi falan diyorlar da. Yani yaptırmış olabilir, anladın mı? Paran varsa sen de yaptır. Yani ben de yaptırmak isterim açıkçası. Param olsa. Her neyse, konumuz <laughs> asla o değil. Şimdi şöyle göz altlarımı kapattım biraz. Şuralarımı da şöyle biraz süngerde kalanları şey yapayım. Oradan nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama. Şöyle göz üstümü sabitleyeyim. Göz üstüme şey süreceğim. Biraz inceledim ben fotoğrafı. Yani fotoğrafları diyeyim. Videoda vardı birkaç tane. Parlak bir tane far mı sürmüş? Parlak bir far. Üstüne de ince böyle bir eyeliner çekilmiş. Öyle yapacağım. Yanakları da yine al al yapmışlar. Al al değil de böyle şeftalimsi. Bir de dudağına da kırmızı bir şey sürmüşler ama benim kırmızı rujum yok. Gerçi benim rujum yok yani. Kullanmadığım şeyi de almak istemedim açıkçası. Ama alsaydım da fena olmazdı. Ama şu an yani kırmızı rujum yok. <laughs> Şeftali tonunda bir rujum var. Onu süreceğim. Ama saçıyla falan, yani saçını falan yapınca zaten o saç modelini birazcık şey olacağım yani. Yandan çarklısı. Her neyse, şöyle böyle parlak bir far kullanmışlar. Onu kullanacağım ben de. Bunu kullanacağım işte. Şöyle göz üstüme komple sürüyorum bu parlak farı. <laughs> Farı.
Evet, sürdüm. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. <laughs> Eyeliner çekerken cebelleşiyorum biraz. Kalem eyeliner olduğu için. Dizim oradan gözüküyor mu acaba? İnşallah gözükmüyordur. Video çekmeyi unutmuşum bir haftada. Kendimi çok ara vermiş gibi hissettim. <laughs> Ben bir de direkt çekip yüklüyorum videoları. Ay şu şey highlighter'ı da burnuma süreyim. <gasps> Nasıl oldu kız, çok parladı. Parladım mı? Her neyse şuralarıma da süreyim de biraz. Çok güzel makyaj videosu ilerliyor. Şunu açayım. Şuradan şimdi şöyle ince küçücük bir tane şey çizeceğim yani. Ben kalın eyelinerlar çekiyorum genelde. Ama şimdi çok ince. Şöyle varla yok arası, varla yok arası değil de şöyle ince bir şey çekeceğim. Heh. Şöyle şu an iyi herhalde. Oldu mu? Yorumlara yazın oldu mu <laughs> olmadı mı? Şöyle şuraya da bir tane çekiyorum. Yani <gasps> hiç olmadı. <gasps> Hiç bakayım. <gasps> Hiç olmadı kız. Dur. <laughs> Bu niye böyle oldu? İşte kalın çekmeye alışkın olduğum için şurada bir tane ıslak mendilim var. Onunla bir silmeyi deneyeyim. Şuradan sileceğim, bekleyin. Şuradan çekivereyim 2 dakika. Bekleyin beni. Ay bu sesler de beni bitirdi. Dışarıda bir ses var. Bir ses var ki sormayın gitsin yani. Bunu da biraz kalınlaştırıyorum. Oldu herhalde ya. Şu an leş gibi oldu ama yani çok da çirkin durmuyordur bence. Daha da düzeltemedim. <laughs> Yani bu kadar oldu. Niye böyle oldu ben anlamadım. Kız eyeliner profesörü Hatice gitti de buradayken çekemiyorum. Dur şimdi. Şunu da süreyim de bir. Bunu sürünce şey olacak. Daha düzgün gözükecek inşallah. Umut ediyoruz ki öyle olur. Allah'ım kendime lens alma vaktim geldi benim artık. Kendimi görmüyorum ayol. Niye böyle oldu ya? Neyse çok da sıkıntı değil.
Yeni başladım, çok çok da sıkıntı değil demelere. Her neyse. Hande Erçel'den bahsediyorduk. Bahsetmiyorduk. Sadece saçını, makyajını yapıyorduk. Ay çok güzel olmuş orada ama var ya, bayıldım gerçekten. Çok güzel. Kıskandığım için hemen dedim ki benim de yapmam lazım. <laughs> Ay, sürdüm. Okey. Of, bu gözüm düşük gibi oldu. Neyse. Yani çok da kötü durmuyor bence. Şöyle. Heh, dur kaşımı da şey yapayım. Kaşımı da şöyle bir tane şeyim var benim. Onu biraz doldurayım. Ne yapayım? Doldurayım. Ay hiç sevmem kaşımı yapmayı da. İşte biraz boyayayım şunu şöyle. Kaşımla alakalı pek bir şey yapmıyorum çünkü kendime. O yüzden sanırım. Tamam, şu anlık bu kadar. Hayır ya, bu kadar değil. Biraz da şey yapalım. Kendime kontür yapacağım biraz da. Ben de bişektomili gibi gözükmek istiyorum. Şöyle yanaklarımın şuralarına şöyle. Şöyle şu altları da şöyle kapatalım. Şuraları şöyle yapalım. Şuraları şöyle yapalım. Evet. Yanakları da biraz böyle şey gibi. Nasıl desem. Şeftali tonlarındaydı sanırım. Ama dudağındaki kırmızı mükemmel. Şöyle biraz şeftali tonlarında kendimizi şeftalileştiriyoruz. Şeftalileştiriyoruz. Evet. Ay inşallah gözlerim oradan iyi gözüküyordur. Şimdi saçımı yapmaya geçeceğim. Saçım biraz beni uğraştıracak gibi. Gibisi. Ay. Şöyle tarayayım bir saçımı. <gasps> Kuru kuru da taranmıyor kız. Ama şöyle kuru kuru taramaya çalışacağım. Sonra saçın niye kırık? Sonra saçın niye yıpranmış? Sonra saçın niye öyle? Sonra saçın niye böyle? Ruju da sürmedim. Dur şu saçımı tarayayım da ruju da süreyim. Yani bende şöyle bir tane ruj var. Ben bunu süreceğim.
Konu bence renkler değil zaten. <laughs> Yani saçtan daha çok, makyajdan çok saçı şey yapacaktım. Yapacaktım zaten. Yani gösterecektim. Onun için evet. Her ruj sürdüğümde böyle anlamsız hareketler yaparım. Gerçi her bir şey yapıp kendime bir şey yaptığımda böyle anlamsız hareketler yapıyorum. Evet, şimdi saçımıza geçelim. Şöyle bir tane maşam var. Yani saçımın doğal hali zaten böyle birazcık kıvırcıkımsı. Ama şu an doğal haliyle değil, fön çekmiştim dün. O yüzden birazcık kıvırcıkımsı yapmamız gerekiyor. Şu kahkülleri falan da kıvırcıklaştırmamız gerekiyor. Şöyle maşamı açıyorum. Biraz beklesin burada, ısınsın. O ısınırken de şöyle saçıma yine Bioblas'ın her zamanki gibi. Bioblast artık bana şey olur musun? Neydi o? <laughs> Sponsor. Allah'ım. Şimdi şöyle yıpranmasını engellemek için ısıdan önce birazcık bir şeyler sürüyoruz saçımıza. Sürdüm, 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 sürdüm. İnşallah durmamıştır video. Durduysa hayal kırıklığı. Şu anda bağıramıyorum. Gerçi bağırmadan sesim nasıl geliyor acaba yani? Bağırmadan konuşunca. Bağırmak istemiyorum gerçekten. Normal konuşmak istiyorum. Çünkü odamda şu an hiçbir şey yok. Yeni yatak aldık. 5 gündür, ne 5 günü? 2 haftadır getirmediler. Şu an odam bomboş. Odamı düzenlemeye çalışıyorum. Yeni bir şekle, hale sokmaya çalışıyorum. Ama hayal kırıklığı, sokamadım daha. Çünkü getirmiyorlar hiçbir şeyimi. Şöyle ısındı. Ay, dağıttım buraları da. Şöyle ısındı şeyim, maşam. Şöyle ince ince alıyorum. Böyle böyle böyle. Heh. Şöyle biraz bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Allah'ım yarabbim.
Vereyim hadi. Oluver gari hadi. Saçımı hani videolar var ya hani böyle tutuyorsun da böyle yakıyor, böyle kopuyor buradan. <gasps> Öyle olduğunu düşünsene. <gasps> Gerçekten çok kötü. İşte böyle. Ama onun Hande Erçel'in orada sanırım kendi doğal saçı da olabilir. Ama büyük ihtimalle değil. Onun da kıvırcıkları biraz şey yani. Bilemeyeceğim şimdi. Ondan esinlenilmiş bir tipleme de olabilir yani şu an yaptığım. Tam olarak ona benzeyeceğimi düşünmüyorum yani. Çünkü makyajımı bile onun gibi yapamadım şu an. Yani eyelinerımı ince çekemedim. Videoda ince eyeliner çekemiyorum. Genel olarak ince eyeliner çekemiyorum. Neden böyle bir özelliğim var bilmiyorum ama yapamıyorum yani. Çünkü elim senelerdir öyle alışmış. Aa, işte böyle oluyor. Şu an biraz düğün maşası ama böyle olmayacak. Merak etmeyin. Yani biraz daha ince almam gerekiyor sanırım ama şu an yani ince ince şey yapamayacağım yani. Ama toplayınca çok güzel duruyor. Bakın göstereceğim zaten size toplayınca nasıl durduğunu. Kahkülümü de şey yapacağım şimdi. Şöyle yapalım biraz daha. <laughs> Hadi bakalım Demet Akalın. Demet Akalın mı? Allah'ım neydi günahım? Allah'ım en nefret ettiğim şey saçımla uzun süre uğraşmak falan herhalde. Pardon, saçıma maşa yapmak. Gerçi düzleştirmek de gerçekten çok yoruyor. Bazen diyorum ki evet uğraşabilirim, yapabilirsin bunu Hatice falan modundayım. Ama sonra diyorum ki yapamam, yapamam. Ve şimdi elimi yakacağım. Şimdi bakın buraları da böyle. Aslında biraz daha uzun olsaydı kahküllerim daha güzel olabilirdi. Ama şu an bu kadarlar. Kesmiştik çünkü birlikte hatırlıyorsanız. Yani izlediyseniz. <gasps> İşte böyle. Ay kız ne oldu buna? Heh. Bakın şimdi şuradan da bir tane şöyle şey yapacağım. İnce ince. Ya maşa aslında biraz daha ince olsa daha güzel olacak da ama ince maşam yok. Çok ince maşam yok yani. En incesi bu şu an. Gerçi bundan başka maşam yok. Bundan ince maşa var mı bilmiyorum yani. Genel olarak satılıyor mu? Gerçi vardır ya. Ay ne oldu kız? Heh, oldu biraz sanki. Heh. Şimdi. Allah yutkunamadım kız. Şurası şöyle kalsın. Şurayı da şöyle bir yapayım.
Burayı da yapayım. Sonra saçımın hepsini yapıp öyle geleyim. Yani hepsini kıvırcık yapıp öyle geleyim. Nasıl topladım falan göstereceğim zaten. Oraları videoda göstereyim. Şurayı da yapayım. Dur, kahkülümün hepsini bitireyim. Sizi çünkü sıkacağım böyle. Hepsini videoda yaptım düşünsene. 90 dakikalık video. Ne yaptım? Sadece saçıma maşa yaptım. <laughs> Heh. Şöyle işte. Heh. Allah. Neyse onu düzeltiriz. Ne oldu kız bana? Bekleyin. Evet, şimdi bitirdim bütün her yerini. Sonra tepeden topladım. Şu şekilde saçımı. Şimdi daha böyle havalı ve güzel gözükmesi için şöyle bir tane şey bağlamışlar. Yani orada daha kısa saçı. Onun için benim saçım kısa olmadığı için o kadar. Yani benim ekstradan toplamam gerekti. Şöyle karman çorman bir şekilde şöyle bir topuz gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Şöyle çevirdim. Sonra şu şeyimi alıyorum. Flar mi denir? Flar. Şuradan olmadı ya, dur. <laughs> Bir dakika. Videoda değilken daha güzel yapmıştım. Şöyle döndürüyorum. Sonra bu flarımı şöyle şöyle yapıp şöyle alttan geçirip şuradan şöyle yapıp şuraya bağlıyorum. Nereye bağlıyorum? Şuraya bağlıyorum. Şöyle bağladıktan sonra şöyle bir şey olması gerekiyordu. Şöyle biraz da çıkarttırıyorum tepelerden. Böyle. Ama yemin ederim daha öncesinde <laughs> yaptığımda daha güzel duruyordu. Şu anda güzel gerçi. İşte buna benzer bir şey işte. Nasıl oldu sizce? Orada gördüğüm bu sanki biraz. Yani saçı kısa olduğu için daha böyle bir hoş duruyor gibi orada ama. Yani böyle işte. Bu tarz bir şey. Evet.
Nasıl oldu? Bu kadardı benim videom. Yani çok bir şey yapmadım. Kıvırcık yaptım saçımı. Ve topladım böyle tepeden. Şu an tavus kuşu gibi de gözüküyor da olabilirim. Pardon, kuş yuvası. Tavus kuşu değil, kuş yuvası gibi de gözüküyor olabilirim. Ama işte böyle bir şey denemek istedim ya. Allah Allah. Her neyse. Beni bir yerde görüyorsanız, beni bir yerde bir şey yapıyorsanız takip edip, beğenip, yorum yapıp, abone olmayı unutmayın. Ritüelimizi bugün de gerçekleştirdiğimize göre ben buradan gidiyorum. Burayı terk ediyorum. Şöyle biraz da poz vereyim. Şöyle. Allah'ım bu ne? Bu kim ya? Aa, Hande Erçel mi? Evet, o benim. Ama çok beğendim, ne yapayım? Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız gerçekten beğenip, yorum yapıp, abone olup bir şeyler yapar mısınız artık? Hadi bay.